Çok kıymetli gönül dostlarım, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün sizlerle çok özel bir hazineyi paylaşmak istiyorum. Hizbul Bahr duası. Bu dua asırlardır gönülleri ferahlatan, zorluklarda bir sığınak, dileklerde bir umut ışığı olan mucizevi bir niyazdır. Büyük Veli Ebül Hasan Şazeli Hazretlerinin ilhamıyla bizlere ulaşan bu dua, samimi bir kalp ve temiz bir niyetle okunduğunda hem dünya hem ahiret işlerimizde bize kapılar açar. Sıkıntılardan kurtulmak, korunmak, bereket bulmak isteyenler için adeta bir manevi kalkan gibidir. Bu dua günün her anında okunabilir ama özellikle sabah namazlarından sonra ya da güneş doğarken kalbinizi bu duaya açarsanız huzurun ve rahmetin sizi sardığını hissedeceksiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي.